Arkadaşlar size inanamayacağınız şeyler göstereceğim bugün. Bugün yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Avatar World'un resmi geldi. Böyle yeni bir şey geldi. Arin'in üstünü giyiyordu böyle. Değil mi Arin?
Evet.
Ve benim tacımı takıyordu şu kafamdaki. Arkadaşlar ben Arin'e bir şey gördüm. Gerçekten bu hediye kutusunu sakın çöpe atmayın Noel bitince. Şimdi size göstereceğim. Kızım sen şurada otur.
Sakın ama sakın.
Şimdi arkadaşlar bu sadece Arin'in kostümünde oluyor. Çünkü Arin arkadaşlar böyle hediye yaptığı için sadece Arin'de oluyor. Bakın. Böyle hediye yapıyor ya arkadaşlar. Şimdi ben hediye kutusunu alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra böyle Arin'e uzatıyorum. Bu yeni şeyimiz. Sonra Arin bana bakın böyle bir hediye veriyor. Hatta size bir daha göstereyim. Şu alttaki hediyeleri görüyorsunuz değil mi? Paint çıkartayım. Arkadaşlar bunları görüyorsunuz değil mi? Bunlar böyle oluyor. Hatta bir daha göstereyim. Şuradaki göstereyim. Şuradaki var ya. Buradaki. Arkadaşlar bunu alıyoruz. Ondan sonra hatta bir daha göstereyim. Belki göremeyenler vardır. Bu yeni geldi arkadaşlar. Hiç sanmayın bu eski falan. Bu yeni geldi arkadaşlar. Ben bunu basıyorum. Ondan sonra Arin'e böyle yapıyorum. Sadece Arin'in kostümünde oluyor. Bakın bana hediye verdi.
Hadi açalım.
Ama bakın bekle Arin'de yapayım. Arin'de yaparsam olmuyor arkadaşlar. Çünkü ben hediye oluşturamadığım için ben sadece Noel neneyim. Benim sadece kurabiye olduğu için arkadaşlar böyle.
Ben hediye de attığım için alıyor.
Şimdi hediyeleri açalım. Ana! Arkadaşlar çok güzel. Hatta arkadaşlar bize böyle bir kulaklık çıktı.
Evet.
Arin giysin. Arkadaşlar mavi kombin oldu. Bundan iki tane almasın.
Arkadaşlar video çekmeden önce bütün oyuncaklar mavi geliyordu.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunları çöpe atalım. Sonra zaten çöpten geri alabiliyoruz. Atalım. Çünkü size kardan adam gelmiş arkadaşlar ama nasıl yapacağını bilmiyoruz. Bir de arkadaşlar kardeşim, canım kardeşim bana bir şey gösterdi, onu yapacağız. Arkadaşlar bu arada oyuncaklardan ses de çıkıyor. Bakın böyle bir kulaklık. Güzel mi Arin?
Güzel, bana yakıştı. Ben bununla disco yaparım.
Evet arkadaşlar yeni gelen şey bu. Şimdi arkadaşlar Arin telefonunu alsın. <laughs> Telefondan bakıyor. Şimdi arkadaşlar bebişimizi çıkartalım. Çünkü bebişimizle şu an işimiz yok.
Durur musun anne bir? Bir şeye bakıyorum.
Neye bakıyorsun kızım?
Bir tane hileye.
Evet Arin birinci hilemize bakıyor. Bak bakayım kızım.
Baktım.
Hilemiz neymiş?
Siz arkadaşlar tek böyle karnı adamdan böyle büyük tek yapabiliyorsunuz.
Kardan adam değil, kardan adam.
Tek ondan büyük yapabiliyorsunuz. Ama bunun böyle bir hilesi varmış.
Evet arkadaşlar.